Selamlar. Bu videoda sizlere kolayca göç edebileceğiniz on ülkeden bahsedeceğim. Keyifli seyirler dilerim. Çok gitmek istediğiniz, hatta yerleşmek ve hayatınızın sonuna kadar orada yaşamak istediğiniz ülkeler var mı? Mutlaka herkesin merak ettiği, gidip görmek istediği birkaç ülke vardır. Eğer yaşadığınız ülkenin iklimi size uymuyorsa, mimari yapılar hoşunuza gitmiyorsa ya da o ülkede mutlu değilseniz başka bir ülkede yaşama fikrini aklınızda bulundurabilirsiniz. Çünkü belki de zor olduğunu düşündüğünüz ülkelerde yaşamak o kadar da zor değildir. Bazı ülkeler vizesiz doksan gün konaklama hakkı verirken bazı ülkeler de maaşınızın orada yaşamaya yeteceğini görmek istiyor. Nadir de olsa hava alanından bile temin edeceğiniz vizelerle ülkedeki maceranıza başlayıp daha sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Böyle şanslar elimizde oldukça göç etmek o kadar da zor gözükmüyor. bir. Avusturya. Köklü bir tarihi olan Avusturya'da yaşamak alışana kadar sizi finansal olarak yıpratabilir. Ama tabii ki bu hangi ülkeden gittiğinize de bağlı bir durum. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri ve kişi başına düşen milli gelir kırk üç bin beş yüz kırk altı dolar. Ülkede otuz bin civarında Türk göçmen yaşamaktadır. Avusturya'nın denize kıyısı yoktur. Batıda Liechtenstein ve İsviçre, güneyde İtalya ve Slovenya, doğuda Macaristan ve Slovakya, kuzeyde ise Almanya ve Çek Cumhuriyeti ile komşudur. Burada yazlar serin, kışlar bol kar yağışlıdır. Yani soğuk bir ülkedir. Eğer Avusturya'ya göç etmek istiyorsanız Avusturya'daki geçici yerleşim yerlerinizden değil, kendi ülkenizden başvurmanız gerekir. Bu şart işleri biraz zorlaştırabilir. Vatandaşlık için başvurmadan önce geçici olarak ikamet izni alabilirsiniz. iki. Belçika. Belçika, Kuzey Avrupa'da bulunan en küçük ülkelerden biridir. Nefes kesen bir mimari ve doğal güzelliğe sahiptir. Ülkenin oldukça gelişmiş bir sağlık sektörü vardır. Küçük bir ülke olmasına rağmen yoğun bir nüfusa sahiptir. Avrupa Birliği'ne üyedir. Birliğin NATO gibi bazı uluslararası organizasyonların merkezlerini barındırır. Belçika'ya kalıcı olarak yerleşmek için bir iş bulmanız gerekiyor. Çoğu yabancı ülkede işverenler kendi vatandaşlarını seçtiğinden bu zor olabiliyor. Ama Belçika bu konuda biraz esnek. Örneğin bir konserde bir hafta boyunca çalıştıktan sonra yerleşme izni için başvurursanız bile bu kabul edilecektir. üç. Kanada. Kanada'ya yerleşmek zor gibi görünse de genç nüfusun az olması sebebiyle ülke göçmenleri çok zorlanmadan kabul ediyor. Kanada, dostane tavırları ve göç politikalarıyla dikkat çekmiş bir ülkedir. Kanada'nın sert yanlarından biri orada yaşamadan önce mesleki niteliklerinizi oldukça yakından incelemesidir. Eğer yetenek ve tecrübeleriniz Kanada'nın şu an ihtiyacı olan bir alanla ilgiliyse orada yaşamanızla ilgili işlemler hızlıca onaylanacaktır. Ayrıca Kanada'da bir ailenin yanında yaşamayı tercih edebilir ya da öğrenci olarak yaşayıp daha sonra kalıcı olarak yerleşebilirsiniz. Kanada'nın tek eksisi kutup iklimi ve karasal iklim yaşaması olabilir.
dört. Belize. Eğer palmiye ağaçları, parlak kumlu plajlar ve berrak sulardan hoşlanıyor ve böyle bir yerde yaşamak istiyorsanız Belize tam size göre. Belize, Orta Amerika ülkeleri arasında nüfus olarak en küçük ikinci ülkedir. Resmi dili İngilizcedir ve eğer yalnızca oraya bir gezi düşünüyorsanız doksan günü aşmayan ziyaretlerde vize gerekmez. Kuzeyinde Meksika, batı ve güneyinde Guatemala, doğusunda ise Karayip Denizi ile komşudur. Tropikal bir iklime sahiptir. Yağışlı ve kuru havalar olmak üzere iki mevsim yaşanır. Belize, yabancıların oradan bir yıl ayrılmadan yaşamaları sonucunda vatandaşlık başvurusu yapmasına izin veriyor. bin dolar ve bazı bürokratik işlemler sonucunda başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Ziyaret etmek için otuz günlük bir vize de alabilirsiniz. Eğer ziyaretçi vizesi alırsanız koşullara dikkat edin. Bazı bölgelerde altı ayda bir iki hafta ülkeyi terk etmenizi isteyecek ve bunu yapmanız da orada geçirdiğiniz sürenizi sıfırlayacak. beş. Costa Rica. İsmini İspanyolca zengin sahil kelimesinden alan Costa Rica dünyanın en mutlu ülkelerinden birisidir. Orta Amerika ülkesidir ve kuzeyde Nikaragua, güneydoğuda Panama ile komşudur. Muhteşem plajları ve üstün sağlık hizmetiyle arkadaş canlısı Costa Rica kalabalık bir nüfusa sahip değildir ve bunun yanında yaşam maliyeti düşük bir ülkedir. Burada yaşamak için kalıcı bir işe sahip olmanız gerekmekte. Aksi halde ücretli bir programa tabi tutuluyorsunuz. Bu açıdan bakılırsa Costa Rica yaşaması çok da kolay bir ülke değil ama imkansız da değil. altı. Ekvador. Ekvador, dağ zirvelerine, volkanlara, plajlara ve adalara sahip bir ülkedir. Güney Amerika'da temsili demokrasi ile yönetilen bir cumhuriyettir. Kuzeyde Kolombiya, doğu ve güneyde Peru ile komşudur. Tarihi ve pastel renkler içeren kasabalara sahiptir. Düşük yaşam maliyeti olduğu söylenebilir. Ekvador'da yaşamak istiyorsanız tek yapmanız gereken ayda sekiz yüz dolar kazanabileceğinizi kanıtlamak. Buna emekli vizesi de denir ama herhangi bir yaş sınırlaması yoktur. yedi. Meksika. Dünyanın en renkli ülkelerinden biri olan Meksika, temiz plajlar, tarihi kasabaları, dağ manzaraları, muhteşem manzaraları olan lüks şehirleriyle bilinir. Kuzey Amerika'nın güney yarısında yer alan federal cumhuriyettir. Kuzeyde Amerika Birleşik Devletleri, güney ve batıda Atlas Okyanusu, güneydoğuda Guatemala, Belize ve Karayip Denizi, doğuda ise Meksika Körfezi ile komşudur. Burada yaşamaya başlamanın en garanti yolu Meksika vizesidir. yirmi bir dolar ücreti olan bu formu havaalanından temin edebilirsiniz. Vize altı ay boyunca geçerli ama daha sonra yeniletmeniz gerekiyor. sekiz. Nikaragua. Resmi adıyla Nikaragua Cumhuriyeti, Orta Amerika'nın en büyük ülkesidir. Ülke, kuzeyde Honduras, güneyde Costa Rica ile komşudur. Bu ülke genellikle bin dokuz yüz seksenlerde yaşadığı darbeler ve iç savaşlarla tanınıyor ve şu anda tarihin en kötü politik krizi yaşadığı söyleniyor. Ama bunlara rağmen Nikaragua, sahil şeritleri ve canlı yaşamıyla ilgi çekici bir yer. Burada Ekvador ülkesine benzer bir program sunulur. Ekvador'dan farklı olarak sizden ayda altı yüz dolar alabileceğinizi kanıtlamanız istenir. Bu programdan faydalanabilmek ve ülkeye göç etmek için teorik olarak kırk beş yaşında olmanız beklenir. Ama gelirinizi kanıtladığınız takdirde bundan feragat edilebilir.
dokuz. Panama. Amerika'ya göç etmek istiyorsanız ve manzaraların da şehre dahil olması gerektiğini düşünüyorsanız Panama sizin için iyi bir tercih olabilir. Panama, Orta Amerika'da Karayip Denizi ve Kuzey Büyük Okyanus kıyısında Kolombiya ve Costa Rica arasında yer alan bir ülkedir. Tropikal iklim bölgesidir. Ülkede iki mevsim yaşanır. Ocak-Nisan ayları arası sıcak tropikal iklim ve Mayıs-Aralık yağ- arası yağışlı dönem. Panama aynı zamanda güvenilir olması ve gelişmiş bir ülke olmasıyla adından söz ettirir. Yine bir geçici vize ve ayda bin dolar kazanabileceğinizi kanıtlamak Panama'da yaşayabilmenin ilk adımlarındandır. on. Paraguay. Bir Güney Amerika ülkesi olan Paraguay, erkek nüfusunun yüzde doksanının yitirilmiş olmasıyla gündeme gelmiştir. Güneyi ile güneybatısına Arjantin, kuzeyi ile kuzeydoğusuna Brezilya, kuzeybatısında ise Bolivya ile komşudur. Sıcak ve nemli bir iklim hüküm sürmektedir. Ancak buna rağmen Haziran ve Ağustos aylarında geceleri dondurucu bir soğuk olabilir. Paraguay'a gitmek isteyenlerin sayısı oldukça az olduğundan başvurduğunuz kabul edilmeniz kolay olacaktır. Yalnızca aylık asgari ücretin otuz beş katının bankaya yatırmanız gerekir ve sonrasında burada yaşayabilirsiniz. Bu vid- evet, videomuz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.